Evet, merhaba arkadaşlar. Mama hazırlanış videomuzu gösteriyorum. Hazırlanmış özel mamamızın ham maddesini ortalama 2 çay kaşığı kıvamında gördüğünüz kadar, yani şöyle küçük bir pimpon topu kadar cam, tamamen steril olan, kullandığımız bütün materyallerin çay kaşığının dahi tertemiz olduğuna emin olmanız gerekiyor. Evet, suyum yanımda değildi, su getirdim. Normal içme suyu, kendiniz içtiği hazır su olabilir, arıtma suyu olabilir. Steril, temiz olduğuna emin olduğunuz bir su. Mamayı macun kıvamına getirecek kadar az miktarda dökeceğim miktarı görün. Hani hamur hazırlar gibi, gördüğünüz gibi, yani bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kıvamınca su ile karıştırıyoruz. Hamur haline getiriyoruz. Tamamen karışmasına özen gösteriyoruz. Kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi cıvık. Daha sonradan bu mamamızı ilk hazırlanışımızda yavrulara ilk uçuştuğu zaman, yani yumurta keselerini tamamen eritip yavruların serbest yüzüşe geçtiği anda yerden kalkıp yüzüşe geçtiği ilk gün, ki ortalama bu balıktan balığa, yani türe göre bazen değişim sağlayabiliyor. 2,5 gün ile 3 gün, 3,5 gün arasında değişebiliyor. Bilirsiniz. Tam yüzüşe geçtiğine, bütün yavruların tamamen yüzüşe geçtiğine, serbest yüzüşe geçtiği gün mamamızı hazırlıyoruz ve ilk mamamızı vereceğiz. Mama hazırlanışını bu videoda size gösteriyorum. Daha sonraki videoda mamayı levhaya nasıl süreceğimizi, nasıl bırakacağımızı ve ne kadar sürede balıkların, yavruların yemesini bekleyeceğimizi anlatacağım. Merak etmeyin. Bu video sadece mamayı hangi kıvamda, ne kadar miktarda, ne şekilde karıştırdığımızı görmeniz içindir. Bu videoda şunu da belirtmek istiyorum. Şu anda bu kıvamda yapmış olduğumuz mamayı elimize alıp uygulayıp yavruya yedireceğiz. Sürer sürmez bu mamayı bir buzdolabı poşetinin içerisine Böyle cam bir kase edinin. Buzdolabı poşetine bağlayıp difrize koyuyoruz. Buzluyoruz. Çünkü yavrulara bir sabah bir akşam, örneğin sabah 8 ise veya akşam 8'de yavru uçmaya başladı. Akşam 8'de verdiniz. Ertesi gün sabah 8'de vereceksiniz ve aynı periyotta, yani 2 gün boyunca mama verme işlemi yapıyoruz. Sabah akşam, sabah akşam mama verme işlemini yaptık ve yavruların yediğini gördük. Gözlemledikten sonra 3. gün itibariyle hem mama verip hem bir damla artemia verme işlemi yapacağız. O süreçleri de hep birlikte videoya çekeceğim, sizlere göstereceğim. Onun için de 2 gün boyunca bu mamayı kullanacağımızdan dolayı bu batım yavrularda difrizde buzluyoruz. Buzlandırdıktan sonra ertesi günde yine onu da göstereceğim. Buzun birazcık çözülmesini bekleyip elimize krem şeklinde mamayı alıp gene levhaya uygulama yapacağız. Onun için bunu unutmayın. Hazırladığımız mamayı ilk hazırlama anında birinci batım ilk seferde, ilk öğünde veriyoruz. Sonraki öğünlerde buzlanmış, difrizden çıkmış mamadan vereceğiz. Onun için hazırladığımızı atmıyoruz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.